Bu önemli değil. Yani iki saat.
Bilgisayarımız gitti. Bütün e, bilgisayarlarla ilgili donanımlarımız gitti. E, ekipmanlarımız vardı, yazıcılarımız vardı. Yazıcılarımız gitti. Ortalama hani bilmiyorum ama yüz bin lira civarında bir kaybımız var. Yani oraları çekebilirsiniz. Televizyon gitti o. Yani boyumda, dükkanımda benim şu boyda çamur vardı. Zaten duvarlardaki çamurlardan da bakabilirsiniz. Çok mağduruz. Görüyorsunuz. Emeğim, her şeyim gitti ya. Ekipmanlarım, kamera tripodlarım, kameralarım.
Yani ben yirmi bir senedir Arhavi'de hizmet veriyoruz. Ev tekstili üzerine mağazamız var. Böyle bir afet görmedik, yaşamadık. Zaman zaman seller oldu geçmiş yıllarda ancak bu boyutlarda olmadı. Bu sefer büyük bir zararımız var.
Ta arka tarafa kadar. Bu dükkan büyük beyefendi. Arka tarafa kadar gidiyor. Büyük.
Bekliyorduk. Ee, hasar tespitini bekliyoruz. Bakalım ne olacak.
Ne durumda şu an dükkanınız sizinki?
Şu anda hep çamur. Bütün mallar hep çamur. Ama yapacak bir şey yok. Yapıp, yapabileceğimiz bir şey yok. Allah'tan geldi.
Defterler orada gördüm, kimin bilmiyorum da yine de kurtarmaya çalıştık ya. Ne çıkar ne biter bilmiyoruz. Yani biz atölyemizi temizlemeye çalışıyoruz. Maddi zarar çok ya maalesef. Burada oturuyoruz. Böyle bütün her şeyi izledik. Saniye saniye gördük yani. Bir anda yükseldi. Bir yarım saat içinde falan çok aşırı yükseldi. Zaten atölyenin içinde boy hizasını geçmişti.
Şeyi anlat. Şeyi anlat. Selin perişanı yani çok hızlı gelmişti.
Buradaydık sabahleyin yağmaya başlayınca her e, böyle bir beş altı yedi seneden beri böyle iki üç defa oldu ama bu kadar büyük hiçbir zaman olmamıştı. E, elli altmış veya bir sant, bir metreye kadar çıkıyordu ama bu sefer iki buçuk metre falan su bastı. İlk başta içeride çalışıyorduk. Alt taraftaki malları üste çıkarmaya çalıştık arkadaşlarla ama sonradan dediler ki dere koptu geliyor, e, kaçın boğulacaksınız dediler. Baktık aniden suyu, suyun debisi e, gittikçe e, adam boyu olunca ancak canımızı zor kurtardık ve kaçtık. Vallahi bu kadar uzun e, süredir hiç böyle bir şey görmemiştik. Şimdi gün içinde olsaydı daha kötü olacaktı da e, sabah e, biz tam marketi açtığımız saatlere rastladığı için e, daha e, iyi, e, yani bir insan kaybı falan olmadı. Yine de ona da tabii ki e, o, o yönden mutluyuz ama tabii ki çok maddi kısmı maddi kısmı daha çok oldu artık.
Bana.